Merhabalar, benim adım HEALHEX ve bugün kanalımın ilk videosu olarak sevmediğim birini eleştireceğiz. Sesim habire bir değişiyor çünkü ses programı kullanıyorum. Yani haberiniz olsun, şu an ses programını deniyorum. İsterseniz başlıyorum. Tails The Fox T R Tails The Fox T R kanalı gerçekten de bok gibi bir kanal. Kendisi dünyanın en boktan kanalı. İçerikleri bok gibi, kendisi bok gibi. Yani bu nasıl biri ki? Ya nasıl ünlü oldu? iki yüz altı abonesi var. Bana hiçbir şey yapamaz, merak etmeyin. Şu an beni tanıyanınız yok, abonem de yok. O yüzden hayır, hafif bir tehlikeye girmiyorum. Ama bu geri zekalı, aptal, beyinsiz nasıl ünlü olabiliyor? Hı? Nasıl ünlü olabiliyor? Gerizekalı, beyinsiz. Ben var ya. Arkadaşlar. Neyse, doğru düzgün bir eleştiri yapalım. İlk önce, ilk önce kısa videolarından başlayalım. Sirpello Edit'e bakalım. Evet, Sirpello Edit'e ya gerizekalı. Sirpello Edit'e bakıyoruz. Sirpello çok sevdiğim bir kanaldır. Bok gibi olmuş. Bok gibi olmuş. Bok gibi. Ya yaptığım video çok saçma. Arkadaşlar yüzünü paylaşmış. Bakalım o videosuna bakalım. Evet arkadaşlar, ve ya da yazmayı bilmiyor ya. Bir de o on yedi yaşında gerizekalı. on yedi yaşındaki bir gerizekalı böyle o kanal açtıysa yani. Aa! Gençlerden korkulur ya. Are You Winning Sun'a bakalım.
Bu ne şimdi? Bu ne? Bu sitenin anlamı ne yani? Bu site ne? Ben anlamadım. İnsanlara anlatmayacak mısın gerizekalı? Sans Fight Bus filan. Undertale fanlarına sokayım. Hepsine sokayım. Hepsi bok gibi kanallar. Bir de komik montajına bakalım. Sonra videomu bitireceğim. Gerçekten boktan kanalı eleştirmek istemiyorum. Evet, açtık. Aa! Çok fazla ses yapmışsın ya gerizekalı. Bok gibi olmuş bu da. Bu da bok gibi olmuş. Bu da bok gibi olmuş. Hepsi bok gibi. İçerikleri bok gibi. Kendisi bok gibi. Arkadaşlar böyle kanalları takip etmeyin lütfen. Siz de gerizekalı mısınız? Bu kanala arkadaşlar savaş açıyorum. Tamam mı? Bu kanal abonem yok ama bu kanalla derdim var benim. Arkadaşlar. Bunun amına koy. Tövbe tövbe, şu an ezan okunuyor. Bu çocuk geri zekalı, aptal önüne giden. Ben başka bir şey demiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize iyi bakmayın. T S Fox T R izleyicileri, hepinizin ben küfür ederdim ama neyse, ezan okunuyor. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.